Bu soruları bilirseniz kitaplar sizde kalacak. Bir de yanına size bir hediye daha vereceğim. İki kişilik hayvanat bahçesi bileti vereceğim. Tamam. Ama bir şartla soruları bilmeniz lazım. En az on tane Bursa'da meşhur olan yeri istiyorum sizden. Herkes birer tane söyleyecek. Evet. Cumalı Kızı. Tamam, bir. Ulu Cami iki. Yeşil Türbe üç. Hacivat. Hacivat. Bursa'nın meşhur. Aynı zamanda müzemiz de var. Karagöz Hacivat Müzesi. Dört. Evet. Kitapları toplayalım isterseniz. Bugün Gazi İlkokulu'muza geldik. Çok değerli müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüz, öğretmenlerimiz, velilerimiz karşıladılar sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Şubat tatili arasında hazırladığımız ve Bursa'daki tüm üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerine yaklaşık otuz bin öğrenciye sunduğumuz e, şehrimi tanıyorum, tarihi yerler, doğa ve parklar ve müzelerle alakalı çocuklarımızın şehrimizi daha yakından tanıması adına hazırlamış olduğumuz kitapçıklarla birlikte onlara iki kişilik hayvanat bahçesi bileti de veriyoruz. Eğitim faaliyetine destek ve katkı vermek bizim için de son derece büyük bir mutluluk. Bu vesileyle tekrar tüm öğrencilerimizi gözlerinden öpüyorum. Hepsine başarılar diliyorum.